Evet arkadaşlar, bugün garip bir şey oynayacağız. Şurada arkadaşım na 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 da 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 da. Evet arkadaşlar, arkada kardeşimin izlediği kardeşi videolar izliyor. Şöyle o yüzden.
Kardeşim bu arada çok tatlı.
Evet, çok tatlıdır. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum ben de. Ne yapacağız reis? Evet, abi şu an şu yolu yapıp arabaları geçmesini sağlayacağız. Evet, çok kolaymış. Ben bunu
İstersen ben konuşturayım.
Hayır diyorsa. Zaman ben konuşmuyorum ki Allah. Kendim konuşuyor. Hiç kimse bunu konuşturamaz.
Arabalar uçuyor havadan.
Abi, görüyor musunuz?
Arabalar düşüyor.
Hep para kazanıyoruz. Ne kadar araba gelirse o kadar para kazanıyoruz.
O O o o o o o.
Şuralardan. Otomatik çünkü.
Otomatanı.
O araba araba araba.
Araba mı alacağım?
Evet. Dört.
Uçuyor anne.
Evet arkadaşlar, garip bir yere girdi. Durdururken. Hadi. Heh. Şimdi bir olması bu sayede ekstra daha çok yol yapıp şey alabiliriz. Yok. Şey. Evet arkadaşlar, istediğim şey çıktı. Vay.
Vay mı?
Ama arkadaşlar bak. Baksana. Burası ne kadar açılıyor? Biz şu an şehir mi kuruyoruz? Evet abi, şehir kuruyor. Vay, sahili de var. Arkadaşlar birazcık para yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şu bastı. Artık arabalar daha iyi. Bazı arabalar daha iyi. Bir kere miydi? Yok. Her yerden geliyorlar. Atladım. Şuraya para istiyor paraya. Ya.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey varmış. Onu fark etti. Bu oyun o kadar da güzel değilmiş arkadaşlar. Onu fark etti. Bu ne? Hayır ya, bu oyun dünyanın en güzel oyunu. Yo, bayağı sıkıldım ben oyun oynamaktan.
Wenn du ein Android-Handy hast, musst du diese App sofort herunterladen. Du könntest Geschenkkarten verdienen, indem du neue Spiele auf deinem Handy spielst. Mistplay empfiehlt dir je nach deinem Geschmack Spiele, du musst nur ein neues Spiel ausspielen und Einheiten verdienen.
Rastgele bir yerlere.
Und dann kannst du diese verschiedenen Geschenkkarten einlösen. Alles, was du tun musst, ist Mistplay aus dem Google Play neue Spiele in der App zu spielen, um mit dem Sammeln zu
Arkadaşlar! Sonunda rahatladım ya. Sinir krizi geçirdim az kaldı. Şu gıcık oyun yüzünden. Yine geleceğim. Sinir krizi yaşıyordum ya.
Erkan Bey.
Evet. Kaç yıl oldu sonra köyden. Kaç yıl oldu saymadım köyden geçeli. Kimler diyor? Biz arabalar kardeş. Neden? Çünkü biz arabayız. Seni de özledik.
Siz araba değilsiniz. Siz
Çöp mü?
Evet.
Buna saldırın arkadaşlar.
Hayır, saldıramazsınız. Çünkü elektrikli araba popüler oldu. Siz ne yapıyorsunuz?
Yo, bak bazı mesela şuradaki
Oğlum tik
şurada trikli.
Elektrikli arabalar biliyor musun? Ve sadece bir koyuyorsun, sana bir benzin dolusu şişe veriyor.
Yo abi, Türkiye burada benzin 24'ten biri çıktı. Türkiye.
Türkiye mi? Fakiriz. Türkiye'nin araba güzel bu siz.
Evet yani Tofaş bile daha güzel. Bunlar eski.
Evet. Böyle bir yıllardan kalmış arabalara benziyorsunuz.
Söylediğimde.
Biz dört arabalardan daha gazlı bizim arabalar. Böyle villi.
Evet arkadaşlar, çok fazla trafik oldu. Ben böyle yuf.
Ne araba geldi altın paralı.
O kadar da kötü değil.
Araba arkasından para döküyor, yakalayın. Para.
Aa, para zengin oldu. Milyarderi.
Ama gerçekten döküyor bu arada.
Orada hop hop. Bir de şöyle zamlandıralım otobanlarımızı.
Zam mı?
Otobanlar var ya hadi. Onları zamlar.
Pay kesme. Oh yeah. Oh yeah. Oh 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 yeah yeah. Yeah. İyice.
Arkadaşlar, az kalsın ben yanlışlıkla videoyu bitiriyordum sanıyordum. Oh.
Öyle yap.
Oo, çok ucuz. Yusuf, arabalar çok ucuz. Bak, zamlattım, şimdi birazcık alacağım. <laughs> 21 dolar.
Oğlum, çöp arabaya yetmedi gerçekten. Parası da ucuz.
<laughs> Ne?
Evet, dolar.
Arkadaşlar, siz Türkiye'de yaşamıyorsunuz. O TL olması gerekiyordu. Dolar değil. Biz zengin.
Tabii ki bu arabaların yapımcısını dolandırmışlar.
Biz zenginiz abi. Neden? Çünkü nasıl oluyor ya? Türkiye'de yaşıyoruz sanıyorsunuz ama dolar Amerika doları. İtiraf etme zamanı geldi. Biz aslında Amerika'da yaşıyorduk.
20 dolar. 20,
Tövbe estağfurullah.
20 dolarlık araba
Neyse, bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.